Değerli Tespit T V izleyicileri, herkese merhabalar. Bu akşam sizlere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu çok önemli iki ihlal kararını değerlendireceğim. Farkındaysanız yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde dört yüz yirmi yedi hakim ve Cumhuriyet Savcısı ile ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı vererek Türkiye'yi tazminata mahkum etti. Hakimlerin yetkisiz ve görevsiz, ayrıca kendilerine tanınan teminat dikkate alınmaksızın e, usul kuralları ihlal edilerek suç işlemedikleri halde bu hakimlerin keyfi şekilde tutuklandığına hükmetti. Dün itibariyle de Yasin Özdemir adlı vatandaşımızın başvurmuş yaptığı başvuruyu kabul ederek Türkiye'nin ifade hürriyetini ihlal ettiğine e, karar verdi. Ancak bu kararda en önemli husus e, öngörülemezlik ilkesine vurgu yaparak e, iki bin on beş yılında Yasin Özdemir'in yapmış olduğu paylaşımın daha sonra öngöremediği iki bin on altı yılındaki olaylar bahane edilerek, gerekçe yapılarak Türk mahkemeleri tarafından e, cezalandırılmasını e, ihlal nedeni saydı. Şimdi bu iki ihlal kararı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararlarının Türkiye'deki devam eden davalara ve sizlere yansımaları nasıl olacak? Bunu kısaca değerlendirmek istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz adil bir yargılamanın yapılabilmesi için hakimlerin tarafsız ve bağımsız ve her türlü baskıdan azade olmaları gerekir. Ne var ki on beş Temmuz sonrası iki bin yedi yüz kırk beş hakim ve Cumhuriyet Savcısının aynı akşam gözaltına alınarak tutuklanması ve ihraç edilmesi diğer görevde kalan hakim ve savcılar üzerinde ciddi bir korku ve e, iradeleri üzerinde ciddi bir baskı unsuru oldu. O nedenle bu yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir tarihli Turan ve diğerleri kararına vurgu yaparak adil ve tarafsız, bağımsız bir mahkemede yargılanmadığınızı belirterek bu nedenle kararın hem Yargıtay aşamasında, Anayasa Mahkemesi ve AİHM aşamasında adil yargılama hakkınızın ihlal edildiğini belirterek e, başvuruda bulunabilirsiniz. Yasin Özdemir kararına gelecek olursak ise Yasin Özdemir AİHM kararında e, Gülen cemaati ile ilgili bir mahkumiyet kararının verilmediğini, dolayısıyla Yasin Özdemir ile ilgili e, iki bin on beş yılında yapmış olduğu paylaşımlar nedeniyle daha sonra oluşan iki bin on altıdaki e, darbe teşebbüsü bahane gösterilerek bu kişinin mahkum edilemeyeceğini belirtti. Şimdi güncel davalara baktığımızda Tüm mahkumiyetlerin e, çoğu on beş Temmuz'dan önceki sohbete gitme, bankaya para yatırma, okul açma veya e, sohbet yapma gibi yasal temel hak ve hürriyetler kapsamında olan yasal ve rutin faaliyetlerin cezalandırıldığını görmekteyiz. Hiç kimse iki bin on beş veya iki bin on altı yılında ByLock kullanmanın, sohbete gitmenin, e, devletin bir açtığı, izin verdiği bir kurumla temas halinde olmanın suç oluşturabileceğini öngöremez. Bugün dahi iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Türk ceza yasalarımızda herhangi bir aplikasyon kullanmak, buna ByLock vesaire diğer herhangi Telegram hepsi dahil kullanmanın suç olduğuna ilişkin bir düzenleme yok. Yer, ceza hukukunda kıyas olmaz. Şu andaki yargıçların, görevde olan hakimlerin yaptığı en büyük hata, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde yedi ve Türk Ceza Yasası ikinci maddesinde önemle vurgulanan, Anayasa otuz sekizinci maddesinde de vurgulanan suç ve cezada kanunluk ilkesini ihlal ederek kıyas yoluyla ceza üretiyorlar. Bunu yapma yetkilerinin olmadığını kendileri çok iyi biliyorlar. Ne yazık ki e, günümüzde görülen davaların, politik davaların çoğu e, akıl bir kenara bırakılarak e, hislerle, öfkeyle, öfkeyle veya e, yandaş duygularla maalesef bu yargılamalar yapıldığı için tamamen hepsi e, temelsiz ve dayanaksız çöp hükmünde kararlar. E, o nedenle bu kararlara imza atan hakim ve savcılar bilerek ve isteyerek suç işliyorlar. Taksir veya yanılgı ile yapılan işlemler değil. Çünkü hukuk fakültelerinde öğretilen en temel ilkelerden biri kanunsuz suç ve ceza olmaz, suç ve cezada kanunluk ilkesidir. Bunu kürsüde görev olan, görev yapan hakimler bildiği gibi Yargıtay ve istinaf hakimleri de çok iyi bilmekteler. Hele bugünden itibaren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dün itibariyle vermiş olduğu Yasin Özdemir kararından sonra ben bilmiyordum vesaire diyemezler. O nedenle acilen yapılması gereken bu tip fiillerden sohbet bankasıdır, bilmem okul açma, kolejde çalışma veya e, Kürtlerle ilgili olarak H D P'ye gönül bağı verme, bir protestoya katılma, bir sendika üye olmayla ilgili olarak politik davaların hepsinin düşürülmesi, infazlarının durdurulması gerekir. Aksi takdirde e, yarın öbür gün iktidar değiştiğinde yapılacak yargılamalarda görevi suistimal, hürriyeti tadil suçundan e, ceza alacaksınız görevde olan hakim ve savcılar.
E, ceza alan kişiler ise e, dün yayınlanan kararı e, Doktor Gökhan Güneş'in Twitter sayfasını takip edin. Konuyla ilgili güzel bir makale yazdı. Onun bir çıktısını alıp e, Yargıtay Dairesi'ne ve istinafta dosyanız hangi aşamadaysa gönderin. E, AİHM'in emsal kararına atıf yapılarak kararın e, ceza almışsanız kararın bozulmasını e, talep edin ve bunu AİHM başvurularınıza mutlaka belirtin. Değerli dostlarım, bu iki AİHM kararının diğer önemli bir sonucu on beş Temmuz bahane edilerek irtibat, iltisak gibi merdiven altı olarak tabir ettiğim kriterler, yok okulda çalışmış, işte S M S göndermiş kimse okumaya vesaire e, belirtilerek yapılan K H K ihraçlarının hepsinin hukuki dayanaktan yoksun olduğunu, olduğunun da altı çizilmiş oldu. Çünkü e, bugün bile hizmet hareketi ile ilgili olarak verilmiş tarafsız ve bağımsız bir mahkeme tarafından verilmiş bir mahkumiyet kararı olmadığından bu kurumlarla temas halinde olundu, oldunuz diye veya bir sohbete gittiniz diye insanları işlerinden atmanın illegal olduğu dolaylı olarak da ifade edilmiş oldu. Sözü daha fazla uzatmayacağım. E, hukuk topaldır fakat er geç menziline varır. Bıkmadan usanmadan hukuki mücadeleye devam. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.